Ra'aytu ahadehuma, bir sonraki hadis-i şerif. Ana entaziru ahar. Haddesena innel emanete nezelet fi cezri kulubir rical. Emanet Müslümanların kalplerine indi. Yani emanet burada iman olarak tabir ediliyor. İmandan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem emanet diye bahsediyor. Müslümanların kalplerine iman geldikten sonra sümme alimu minel Kur'an, sümme alimu mines sünne. İnsanlar Kur'an'ı duydular, öğrendiler, Kur'an biliyorlar. Sünneti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi tanıyorlar, biliyorlar. Ve haddesena an raf'iha kâle yenâmur racul en-nevmete fetakbadu el-emânetu min kalbihi. Adam böyle uyur gider, kalbinden imanın eserleri alınır. Yani imana dair olan şeyler kalbinden alınır. Feyadillu eseruha misle eseril vekt. Sümme yenamun nevmete fetukbadu feyebqa eseruha misle eseril mecli kecemrin dahractehu ala riclike. Yani hadis-i şerifte Resulullah diyor ki öyle bir zaman gelir ki insanlar artık dinine, emirlere, Allah'ın emirlerine, peygamberin sünnetine dikkat etmedikleri için televizyonda bir şey görüyor, yakışmış ya böyle diyor. Diyorsun da mübarek. Bu senin eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh dediğin o imanla örtüşmüyor ki. Sen ne diyorsun? Ya Rabbi ben sana iman ettim, inandım diyorsun. Allah-u Teala diyor ki bu yapmayacaksın, haram. Bakıyorsun helal olsun adama ya. Ne helal? Allah haram dedikten sonra sen nasıl helal diyebilirsin? Ne helal? Adam hırsızlık yapmış, oradan atlamış, buradan zıplamış. Helal olsun adam bu kadar da yapmış. Ne helal? Bu helal değil ki. Yani oradaki günah bize nasıl gözüküyor? Çirkin gözükmesi lazım. Büyük bir hata olarak gözükmesi lazım. Hâzâ munkarun azim demek lazım. Ya Rabbi bu çirkin. Çok başarılı olabilir. Hiç önemli değil. Çok başarılı olabilir. Hiç önemli değil. Ülke yönetiyor. Hiç önemli değil. Allah ve Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme, yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü, bu çerçevenin dışına çıkıyorsa günahkar olmak başka şey. Bundan bahsetmiyorum. Bu adam bir kere iman noktasının dışına çıkıyorsa ağzıyla kuş tutsa diyoruz yani tabir olarak. Bunun faydası var mı?
İşte filan Afrika'ya gitmiş de şunu yapmış. Şu kadar fakire bunu giydirmiş. Bu kadar çocuğa çizme dağıtmış, mont dağıtmış. Allah'a iman olmayınca bunların hiçbirisinin kıymeti yok. Bir kere önce ne olacak? İman. İmandan sonra ibadet ve itaatin neyi var? Önemi var. Ondan sonra da yapılan, imandan sonra yapılan ibadet ve itaatin, hayır hasenatın kıymeti var artık, değeri var. Birbirlerini tamamlar veya eksik bırakır ama değeri var. Bundan sonrasında da ancak şu var. Yapılan kötülükse helal olsun bu adama da yakışıyor olmaz. O zaman o kötülüğü inkar edersin. Ya bu adam iyi adamdır, Müslüman adamdır ama şu yanlış. Bu doğru değil demek lazım. Çünkü her yanlış kalbe bir karanlık olarak yansıyor. O karanlıklar çoğaldıkça bu sefer ibadet, itaat, namaz her şey ağır gelmeye başlıyor. Her şey ağır gelmeye başlıyor. Bu sefer aile içinde durumlar değişiyor vesaire vesaire. Hepsi böyle tesbih koptuktan sonra taneleri dağılmaya başlıyor. Allah cümlemizi muhafaza eylesin.